Aycan'la Sağlıklı Lezzetlere hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzelerden değil meyvelerden bir detoks hazırlayacağım. Birlikte başlayalım. Portakal, bir portakal. Kenarlarını çıkarıyorum ben.
Aycancığım merhaba.
Merhabalar Sinancığım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yine bir detoks günü.
Evet, detoks günümüz.
Ama bu sefer meyveler ha.
Meyvelerden elma, portakal, limon karışımlı bir detoks hazırlayacağım.
Bu detoksları biz hep altı saat bekletiyoruz ya.
Ya aslında yirmi dört saat, ya on iki saat bekletilse daha güzel olur.
Ha, daha da fazla.
Daha da güzel tabii. E, meyvenin özü suya geçmiş oluyor.
Yani bir saat bekletsek ne olur? O...
E, bir saat sonra ve ertesi gün içtiğin detoks suyu aynı olmayabilir. Ha, içilebilir ama tadı hafif olur. İçine portakalları koyuyoruz. Minik minik doğradığımız portakalları. Bir çubuk tarçın koyuyoruz. Şimdi elmamızı koyuyoruz kabuğuyla. Güzel yıkanmış bir elmanın. Yaptığım detoksların en önemli özelliği suyunu doldurduktan sonra, suyu bittikten sonra tekrar üzerine su ilave ederek tekrar tüketebiliyoruz. Şunu fazla büyük geldi. Kırıp koyacağım.
Tarçın kan şekerini düzenliyor. Bir büyük limon veya iki küçük limon da koyabiliyoruz. Limon büyükse bir tane yeterli olur. Değilse iki limon. Bunları da aynı şekilde koyuyoruz. Hepsini üzerine tek tek aynı şekilde koyuyoruz. Sonra hepsini karıştıracağız. Ben bir tane daha koyuyorum.
Çok şekerli olacakmış gibi bir his var ama ek- büyük ihtimalle ekşi olacak yani.
Hayır hayır değil. Ekşi ekşi. Şekerli falan değil.
Bu korona günlerinde birebir yani bu. Detoks.
Kesinlikle. Limon hem C vitamini hem de mikrop öldürücü özelliği var. Bu kadar.
Harika.
Üzerine de üstünü örtebilecek bir su koyuyoruz.
Oo, harika görünüyor yani.
Üzerini streçleyip kapağı varsa kapağını koyarsınız.
Bir altı saat daha.
Evet.
Bunları beklemek çok zor vallahi.
Yani bir gün birini bir gün birini de içebiliyorsunuz. Yaptığınız kokteyllerden. Hava almayacak şekilde.
Ellere sağlık.
Afiyet olsun. Şimdi detoksumuz hazır olmuştur. Buzdolabından alalım.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.